Merhaba arkadaşlar, Dileğin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün çok tatlı bir bebek battaniyesi modelini anlatacağım. Şu şekilde başlangıcını yaptım arkadaşlar. Böyle pudra ve üzerlerine fıstık çiçekli çok güzel bir model. Şimdi böyle başlangıcını sizlerle paylaşacağım. Şimdi krem iple yapacağım arkadaşlar. Ee, pudra rengini bırakacağım ve çok kolay bir krem iple başlayacağım. Şimdi krem iple nasıl fıstık yaptığımı şu şekilde başlangıcını anlatacağım. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle bir zincir çekiyorum. Buraya ip atıyorum. Şöyle iki kat olduğu için bebek battaniyesine de yumuşacık arkadaşlar bu ipler, lif ipi. Şöyle bir iki zincir çektikten sonra buraya dört adet fıstık yapacağız. Şu şekilde bir, böyle ip alıp iki, üç, dört adet bu şekilde fıstık yapıyoruz. Elimizi iple tutuyoruz burayı arkadaşlar. Şu aradan fıstık yapıyoruz. Burayı sıkıca tutturuyoruz. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört fıstık yapıyoruz. Tekrar buradan elimizi tutuyoruz ve bu aradakine ipi sıkıca böyle fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buraya bir, iki ip alıp üç, dört adet bu şekilde elimle ipi tutuyorum. Hemen bu aradakine böyle ipimizi çekiyoruz. Bir zincir, tekrar fıstık yapıyoruz. İp atıyoruz. Dört kez ortaya batıyoruz. Şöyle. Hemen buradan dibinden tutuyoruz. Şu aradakine ipimizi topluyoruz.
Böyle bir zincir çekiyoruz. Aradaki ipi çekip iki, üç, dört adet fıstık yapıyoruz ve hemen bunu bu şekilde topluyoruz. Şu şekilde. Böyle bat-, battaniye yapacaklar. Bunu upuzun yapıp döne döne yapabilirler arkadaşlar. İsteyen bunu, e, kutu şeklinde, motif şeklinde, renk renk de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu küçük bir şekilde yapacağım için model olarak sizlere şöyle dört yaptıktan sonra bunu bu şekilde topluyorum. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. İp atıyorum. Buraya değil arkadaşlar, hemen öbür yanına dönüyoruz ve buraya da dört adet fıstık yapıyoruz, sarıyoruz. Hemen tutuyorum bunu. Bu ikisini birlikte böyle şu şekilde dönme işlemi oldu arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyorum. Açılma yapmasın diye. üç, dört. Bu şekilde çiçek oluşumu da oluyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi hemen döne döne birkaç sırada meydana gelecek arkadaşlar. Bunu bu şekilde tutup hemen yanındaki şuraya dört adet fıstık yapıyoruz. Sarma yapıp fıstık oluşturuyoruz. Hemen böyle ikisini, iki fıstığı böyle birleştiriyoruz. Tekrar bir zincirle devam ediyoruz. Şöyle dört sarıyoruz buraya. Buradan ip alıp hemen bu şekilde yandaki fıstığımızın arasından geçirip dört adet sarma yapıyoruz burayı ve bunu bu şekilde büzüp hemen yandaki ipimizi tutturuyoruz. Şu şekilde buraya bir zincir çekiyorum. Hemen tekrar bir, iki, üç, dört. İp alıyorum. Hemen yanındaki fıstığın arasından dört adet tekrar bu şekilde şöyle aradakine elimle tuttuktan sonra hepsini bir topluyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. İp atıyorum. Hemen sondakine de tekrar bir fıstık yapıp bu şekilde modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. dört tane sarıyoruz. Siz daha kabarık olmasını istiyorsanız arkadaşlar beş yapabilirsiniz, altı yapabilirsiniz bu fıstığı. Bir zincir çekip dönüyorum. Hemen bu köşeden tekrar dört adet böyle fıstık yapıyoruz. Bu köşeyi arkadaşlar birden topluyoruz. Köşeler bu şekilde. Bir zincir, bir, iki, üç, dört. Hemen buraya dönme işleminde bunu yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört. Şu şekilde iki taraftan iki fıstığı topluyoruz. Şöyle bir şekil oluştu. Çiçeğimiz de oluştu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen bir, iki, üç, dört. Burayı yandakine çiçek şeklini alacak arkadaşlar böyle. İki şekilde iki fıstığın arasından ipimizi geçiriyoruz. Şu şekilde çiçeklerimiz meydana geldi. Böyle böyle döne döne yapacağız arkadaşlar. dört sarıp hemen bu şekilde ortaları topluyoruz. Tekrar bir zincir, iki, üç, dört. Yandakine fıstığın arasından dört adet yapıp Bu şekilde toplayıp bir zincir çekiyorum ki fıstıklarımız daha güzel açılsın. bir, iki, üç, dört. Hemen ip atıp buraya dört fıstıkla şuradan ipimi tutuyorum elimle. Buradan kaydırıp aradakini topluyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sıra çiçek oluştu. Tekrar bir, iki, üç, dört. Burayı köşeleri bir seferde topluyorum. Şu şekilde. Tekrar bu bir zincir çektiğimiz yere dört kez tekrar fıstık oluşturacağız. iki, üç, dört. Hemen yandaki fıstığın arasından bunu dörder sarıyoruz ve topluyoruz şu şekilde. Bir zincir, üç, dört. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şu aradaki döne döne çiçek oluyor. Bunu dümdüz yapıp da lifte yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolay ve basit. Ama bebek battaniyesine çiçekli her renk yapabilirsiniz. Şöyle dört sarmamızı yaptıktan sonra devam ediyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz oluşmaya başladı. Fıstıklı da güzel bir battaniye oluyor arkadaşlar. Çok hoş. Ve aralarına da böyle süsleme yapabilirsiniz. Uğur böceği koyabilirsiniz. Ben bu çiçeklerden şunları düşünüyorum arkadaşlar. Şu çiçeklerimiz böyle yapıp sıralayıp ortalarına dikilebilir. Çok hoş bir model. Bu bebek battaniyelerinin Modelleri gösterişli bir model oluyor. Çiçek deseni gibi oluyor bu model arkadaşlar. Şu şekilde ortalardan çiçekler iyice gösterişli görünmeye başladı. Tekrar kremin üzerine de arkadaşlar e, pudra olan e, çiçeğimi de yapabilirim yani. Köşeyi topluyoruz arkadaşlar. dört yapıp bunu da bu şekilde tam dört sıra yaptıktan sonra şu elimle tutuyorum. Bu iki kere sardığım yere bir kere de toplayıp büzüyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. Hemen yandan iki, üç, dört. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. üç, dört ip atıyoruz. Böyle üç, dört topluyoruz. Şöyle bir model ortaya çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle köşeye gelince bitireceğim arkadaşlar. Sizler yapmak istiyorsanız böyle dört dört sarıyoruz. Hemen bu köşeye de iki iki, yani birine batıyoruz, diğerine fıstığın aralarından bu şekilde büyütüyoruz. Zevkli bir model arkadaşlar. Sizler de bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Lif yapabilirsiniz. Böyle banyo lifi de düz şekilde devam edip örebilirsiniz. Şu şekilde zevkli ve fıstıklı bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika bir model oldu. Herkes yapabilir bunu kolaylıkla. Şimdi geçenki videolarımda arkadaşlar bu fıstığı, fıstıklı çiçekleri de buraya Bu şekilde kremin üzerine de pudra, böyle bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Kolay bir model arkadaşlar. Bunu buradan monteleyip sizler de yapabilirsiniz. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.